Evet, bu derste de yine dairenin alanı ile ilgili soru çözmeye devam edeceğiz. Taralı dairenin diliminin alanını farklı bir yoldan da hesaplayacağız çocuklar. Şimdi bakın formülümüzü şöyle bir inceleyelim yine. Taralı dairenin alanı gördüğü yayın uzunluğu çarpı yarıçap bölü 2 formülüyle de bulunabilecek. Bunu hemen not alıyoruz. Soruya da bir bakalım. O çember merkezi, OB yarıçap 6 santim, AB yayının uzunluğu 4 pi santimetre. Yukarıdaki verilere göre taralı daire diliminin alanı kaç santimetre karedir? Bizden bunu istiyor. Hemen sorumuzu alalım, ekran görüntüsünü. Şimdi iki ayrı yoldan çözmüş. Bir önce normal klasik yoldan bir bakacağız. Ondan sonra o pratik formülle çok daha kısa nasıl çözüldüğünü göreceksiniz. Şimdi birinci yolu bir inceleyelim. Daire dilimimizin gördüğü yay alfa merkez açımız. AB yayımız 4 pi. 4 pi uzunluğu nasıl buluyorduk? Alfa bölü 360 çarpı çevre 2 pi r eşittir 4 pi'ye. Buradan alfayı bulmaya çalışacağız. Pi'ler önce bir sadeleşti. Sonra gerekli başka sadeleştirmeler neler oldu? Sayılarımızı sadeleştirdik. Alfa bölü 360 eşittir 1 bölü 3'e. Buradan alfa bölü 360'ı 1 bölü 3 olarak buldu. Alfaya gerek kalmadı. Çünkü taralı alanı bulurken de yine pi r kare çarpı alfa bölü 360'ı kullanacağımız için doğrudan 1 bölü 3'ü kullanacağız. O halde pi çarpı 6'nın karesi, yarıçapımız 6, 36 çarpı 1 bölü 3 dedi. 36 bölü 3 12, o da 12 pi olarak çıktı. Bakın burada biraz daha fazla uzun işlem yaptık. Ama biz şayet taralı alanı AB yayının uzunluğu çarpı R bölü 2'yi kullansaydık. AB yayının uzunluğuna 4 pi demişti. Yarıçapımız da 6 idi. Bir de bunların çarpımının yarısı. 6 kere 4 24, 24'ün yarısı 12. Demek ki bizden istenen 12 pi santimetre olarak bulundu. Bakın ikinci yol biraz daha kolay ama biraz da tabii ezberlememiz gerekiyor. Formülü unutmamamız gerekiyor. Hemen alalım bu sayfamızın görüntüsünü. Buradaki soruda O yine çember merkezi, OA yarıçap 8 santim, taralı alan 12 pi santimetre kare olduğuna göre AB yayının uzunluğu kaç santimetredir? Bunu bulmamız isteniyor. Şimdi taralı alan formülünden gidebilirim yine. O pratik kural. Taralı alan eşittir. Ne demiştik? AB yayının uzunluğu çarpı yarıçap bölü 2 idi. Taralı alanı 12 pi vermiş zaten. Bizden AB'yi istiyor. Onu bir yazalım. AB yayı çarpı yarıçapımız 8, bir de bölü 2 var. Şu 2 ile şu 8 sadeleşir. 1'e 4 kalır. O zaman AB'nin uzunluğu, AB yayının uzunluğu eşittir. 4 öbür tarafa bölü olarak geçecek. Yani 12 pi bölü 4. Buradan da 12 4'e bölününce 3 çıkacak. 3 pi bizden istenen AB yayının uzunluğu.
3 pi santimetre. Evet. Alalım bu sorumuzu. İkinci sorumuz O çember merkezi AB yay uzunluğumuz 9 pi santimetre. Yarıçapımız bilinmiyor. Taralı daire diliminin alanı 18 pi santimetre kare olduğuna göre yarıçap olan AO uzunluğu x kaç santimetredir? Bu isteniyor bizden. Yine taralı alan ne demiştik formül? Gördüğü yay uzunluğu çarpı yarıçap x çarpı 9 pi bölü 2 diyebilirim. Taralı alanı 18 pi vermiş. 18 pi eşittir x çarpı 9 pi bölü 2. Hadi şu pi'leri bir atalım. Buradan 2 ile 18'i çarptım. 36 eşittir 9x. X eşittir 36 bölü 9'dan 4. O da eşittir 4 santimetre olarak yarıçap uzunluğunu buluruz. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Gelelim bir sonraki soruya. O çember merkezi AB yay uzunluğumuz 2 pi santimetre. Taralı daire diliminin alanı 4 pi santimetre kare olduğuna göre bizden bu sefer AOB açısının ölçüsü yani alfa kaç derecedir? Bunu bulmamız isteniyor. Şimdi taralı alan ne demiştik? Yarıçap OA çarpı AB yay uzunluğu bölü 2 ile bulabiliyoruz. Buradan taralı alanımız 4 pi. OA uzunluğumuz yarıçapımız belli değil R. AB uzunluğumuz 2 pi. 2 pi bölü aşağıda da 2 var. Şimdi burada ikiler sadeleşti. 4 pi eşittir R çarpı pi'ye. Pi'ler sadeleşti. R eşittir 4 santimetre. Şimdi R'yi buldum ben. Peki başka ne yapabiliriz şimdi? Taralı bölgenin alanını ayrıca diğer formülümüz yardımıyla da söyleyebilirim. Yani 4 pi santimetre kare eşittir pi r kare çarpı alfa bölü 360 formülünden de bulabiliriz. Bir önceki dersimizdeki gördüğümüz kısımdan. Şimdi şu pi'ler bir sadeleşsin. Burada 4 eşittir. R'miz 4'tü. 4'ün karesi çarpı alfa bölü 360. Şuradaki 4 bu 16 ile sadeleşince burada 4 kalacak, burada 1 kalacak. Ya da bir sonraki adımda yazalım isterseniz. Şurası 4 bölü aşağısı 16 eşittir alfa bölü 360. Şununla şu sadeleşti. 1'e 4 kaldı.
O zaman buradan da 4 alfa eşittir 360. Yani alfa eşittir 360 bölü 4. O da 90 derece olarak bulunacak çocuklar. Alfamız 90 derece, yani bir dik açıymış. Şekilde çok da tabii belli değil 90 derece oldu ama bizden istenen cevap 90 derece bulundu. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Gelelim bir sonraki örnek tipimize. Bu sefer burada da taralı daire parçasının alanı. Bir daire dilimi var ama daire diliminin içerisinde bir üçgensel bir bölge çıkartılmış. Geriye kalan şuradaki alan isteniyor bizden. Bakın şekilde burada. Daire parçasının alanı daire diliminin alanından, hani daha önceden hesapladığımız gibi daire diliminin alanını şu formülden hesaplıyorduk. Buradan üçgenin alanı. Şimdi tabii üçgenin alan formülü üçgen tipine göre değişebilir ama burada bir genel formül kullanmış. Merkez açının ölçüsünü biliyorsak bu üçgenin alanı 1 bölü 2 çarpı r kare çarpı sinüs alfa. Yani şuradaki ikizkenar bir üçgen olarak düşünün bunu. İki kenarı birbirine eşit. Şu ikizkenarların birinin karesi çarpı merkez açının sinüsü bölü 2 bizim oradaki üçgenimizin sinüs formülüyle bulunmasını sağlayacak. Tabii üçgenin tipine göre de bunu değiştirebiliriz, kullanabiliriz. Biraz da trigonometri bilgisine ihtiyaç gerekecek. Şimdi örneğimize bir bakalım. O çember merkezi AOB merkez açı 60 derece, AO yarıçap 6 santimetre olduğuna göre taralı alan bizden şu AB yayını gören şu içte kalan taralı parçanın alanı isteniyor santimetre kare olarak. Evet, şimdi bir ekran görüntüsünü alalım. Çözümlü örnek çünkü bu. Taralı alanımız 60 derecelik yayı gören şuradaki bölge alanı pi r kare çarpı alfa bölü 360. Yani 60 bölü 360'tan gideceğim. Yarıçapım 6 olduğu için 6'nın karesi pi çarpı 36 çarpı 60 bölü 360. Şunlar sadeleşir. Şu 1'e 6 kalıyor burada. 1'e 6. Hatta bu 6'nın birisiyle de bu sadeleşince burada 6 kalıyor ki direkt 6 pi kaldı. Eksi 1 bölü 2 çarpı R'miz 6 idi. 6'nın karesi 36 çarpı sinüs 60. Şimdi tabii sinüs 60 derecenin aldığı değer. Sinüs 60, şöyle bir dik üçgenimizi çizmek istiyorum.
Şurası 30 derece, şurası 60 derece, 30 60 90 üçgeni. Hipotenüsümüz 2, 30'u gören kenar 1, 60'ı gören kök 3 birimde. Bu temel üçgenimiz yardımıyla sinüs 60, 60 derecenin karşısındaki kenar kök 3 bölü hipotenüs uzunluğumuz 2'dir. Sinüs 60 gördüğüm yere ben kök 3 bölü 2 yazıyorum. O zaman burası 36 çarpı kök 3 bölü 4'ten 36'yı 4'e böldüm. 9, 9 kök 3 santimetre kaldı. Ön tarafta 6 pi'ydi. 6 pi eksi 9 kök 3 santimetre kare olarak bulundu. Evet, biraz burada trigonometri, yani o açımızın, merkez açımızın sinüsünü bulmamız gerekecek. Örneklerimizi ona göre, birkaç tane örneğimiz var, ona göre yapacağız. Şimdi ekran görüntümüzü alalım. Gelelim diğer soruya. O çember merkezi OA ile OB birbirine dik. Yani burada bir dik üçgen var. Bu dik üçgenin aslında alanı bulmak için sinüslü formülü kullanmaya gerek kalmayacak. Direkt alanı bulabiliriz. Dik kenarların çarpımlarının yarısından. Yukarıdaki verilere göre taralı alan kaç santimetre karedir diyor. Şimdi taralı alan. Taralı alan. Ne yapacağız önce? Şuradaki daire diliminin alanı. 90 dereceyi gören daire diliminin alanı. Yani pi r kare çarpı 90 bölü 360 eksi üçgenin alanı. Bura 4, burada 4. 4 çarpı 4 bölü 2. 4 çarpı 4 bölü 2. Bu bir ikizkenar dik üçgenin alan kuralı. 90 ile 360 sadeleşir, 1'e 4 kalır. Burada pi var. Yarıçapımız 4 olduğu için 4'ün karesi eksi. Şu 2 ile de şu 4'ü sadeleştirsem 2, 2 kere 4, 8. Yani bizden istenen cevap 16 pi eksi 8 santimetre kareymiş. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Diğer sorumuz O çember merkezi, AOB açısı 150 derece. OA yarıçap uzunluğumuz 12 santim. Yukarıdaki verilere göre taralı alan kaç santimetre karedir diyor. Şimdi yine burada 150 derecenin sinüsünü bir kere bulmam gerekecek. Sinüs 150. 180'e tamamlayan açı 30 olduğu için bu sinüs 30'la da eşittir. Sinüs 30'un değeri de 1 bölü 2'dir çocuklar. Hemen şöyle tekrardan göstereyim. 30 dereceydi. Şurası 90, şurası 60'tı hatırlarsanız. Şuna 2, şuna 1, şuna kök 3 demiştik. Sinüs 30 gördüğü, 30 derecenin gördüğü karşısındaki dik kenarın hipotenüsü oranı, yani 1 bölü 2'dir sinüs 30'un değeri. Şimdi birazdan onu kullanacağım. Taralı alan diyoruz. Taralı alan.
Taralı alanda önce daire diliminin alanı. Yani pi r kare çarpı alfa bölü 360. Eksi burası da ne olacaktır? 12'nin karesi çarpı sinüs 150 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 idi. Şimdi pi var. R'miz 12 idi. 12'nin karesi. Eksi alfamız 150. 150 bölü 360. Eksi şurası 12'nin karesi. Gerekli sadeleştirmeler olacak. Şunu 12 çarpı 12 diye yazayım. Sinüs 150 sinüs 30'a eşit. Yani burası 1 bölü 2 oluyordu. Bölü aşağıda bir de 2 var. Şimdi sadeleştirmeleri bir yapalım. Sıfırları bir attım şimdi önce. 15 ve 36 ikisi de 3'e bölünür. 5 kere var. 36 3'e böldüm. 12 defa var. Burası pi çarpı. Bu da 12 çarpı 12 diyelim. Bir de çarpı 5 var. Bölü aşağıda bakın 12 var. Eksi. Şuradaki 2 ile şuradaki 12'yi sadeleştirirsem burada 6 kalacak. Bakın burası 12 çarpı 6 bölü 2 de buradan geldi. Şu 12'lerden birisi bu 12'yi götürecek. O zaman burada ne kaldı? 12'ye 60 buradan geliyor. 60 pi. Eksi şuradaki 2 ile de şuradaki 12'yi sadeleştirelim. 6, 6 kere 6, 36. O halde bizden istenen cevap 60 pi eksi 36 santimetre kareymiş. Evet, çok net bir sonuç değil ama işte birbiri cinsinden tek bir seferde yazamadığımız için bir taraf pi'li, diğer tarafta bir tam sayı. Dolayısıyla ikisinin farkı biçiminde yazdık sonucu. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Şimdi gelelim bu dersin son alıştırmasına, son sorusuna. Yine O çember merkezi. AOB açısı, bu sefer bakın burada bir çevre açı var. Daha doğrusu çevre açı tamamlanmamış ama şuradaki açımız 45 derece. AOB açısı 45 derece. AO yarıçap uzunluğumuz 2 kök 2 olduğuna göre yukarıdaki verilere göre taralı alan kaç santimetre karedir? Bizden bunu bulmamız isteniyor. Şimdi ben O ile B'yi bir birleştirmek istiyorum ki burada işimi kolaylaştıracak bir adım atacağım. Bakın şurayı bir birleştirsem. Peki 2 kök 2 aynı zamanda burası da 2 kök 2 olur mu? Burası 45, burası da 45 olur. İkizkenar bir üçgen ve aynı zamanda iç açıların ölçüleri toplamı 180 olduğundan 45, 45, 90, geri kalan kısım da 90 derece oluyor. Bakın 90 derecelik bir daire diliminin alanından bir dik üçgenin alanını çıkaracağım. O zaman bizden istenen taralı alanı bulmuş olacağım. Taralı alan eşittir. Ne dedik? Pi r kare çarpı işte alfa bölü 360, yani 90 bölü 360 diyebilirim buna. Eksi dik üçgenin alanı, o da 2 kök 2 çarpı gene 2 kök 2 bölü 2.
Dik üçgenimizin, ikizkenar dik üçgenimizin alanı dik kenarların çarpımının yarısına eşitti. 90 ile 360 sadeleşir, 1'e 4 kalır. Pi çarpı yarıçapımız 2 kök 2 idi. 2 kök 2'nin karesi bölü 4 var burada. Eksi şu ikilerden biri şu 2'yi götürsün. Burası da 2 çarpı kök 2'lerin çarpımı da 2'dir. O halde burası bakın ne oldu şimdi? Pi çarpı 2'nin karesi 4. 4 kök 2'nin karesi de 2. 4 kere 2 8. 8 pi bölü 4 eksi buradan 4 geldi. Şu 4 ile de 8 sadeleşince burada 2 kalıyor. Burası 2 pi eksi 4 santimetre kare. Bizden istenen işlemin sonucunu bulmuş olduk. Evet, taralı bölgenin taralı alan 2 pi eksi 4 santimetre kareymiş. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Şimdi dairenin alanı ile ilgili yine bu dersimizde yeterince soru çözdük. Şimdi bundan sonraki dersimizde de yine dairenin alanıyla ilgili soru çözmeye devam edeceğiz.